Bugün, içinde yaşadığımız hızlı tempolu, küreselleşmiş dünyada, kendimizi başkalarının bizi kendi çıkarları için kullanmaya çalışabileceği durumlarda bulmak çok da zor değil. Kişisel ilişkilerimizde, okullarımızda, iş yerlerimizde, kısacası hayatımızın neredeyse her alanında kabul görebilmek için, değerlerimizden veya refahımızdan ödün vermemize yönelik acımasız baskılarla karşılaşabiliyoruz. Ancak korkmayın. Çünkü stoacılık bize bu çalkantılı sularda yol gösterici bir ışık sunuyor. Bu videoda, her biri hayatın zorluklarını zarafet ve metanetle aşmanızı sağlayacak bir bilgelik cevheri olan 5 güçlü psikolojik stratejiyle ilgili bir keşfe çıkacağız. Bu 2000 yıllık felsefenin bizi başkaları tarafından kullanılmaya veya manipüle edilmeye karşı nasıl bir kalkan görevi görebileceğini fark edeceğiz. Ancak unutmayın, bu kadim stratejiler sadece kendinizi savunmakla ilgili değil, kişisel gelişimi teşvik etmek, içsel gücünüzü beslemek ve gerçek benliğinizle uyumlu bir yaşam inşa etmekle de ilgili. Bu videonun sonunda sadece kendinizi manipülasyondan nasıl koruyacağınızı değil, aynı zamanda modern dünyada stoik bir savaşçı olarak biraz daha net düşünmeyi, biraz daha az endişeli olmayı ve kaynaklarınızı mümkün olan en iyi şekilde kullanmayı da öğrenebileceksiniz. Öyleyse zihinlerinizi hazırlayın ve stoacılığın kalbine doğru bu aydınlatıcı yolculukta bize eşlik edin. Birinci konu, özdeğer kavramı. Stoacıların gözünde, her birimiz dış koşullar veya başkalarının görüşleri tarafından azaltılamayacak içsel bir değere sahibiz. Önde gelen stoacılardan Bilge Epiktetos'un ünlü sözünde dediği gibi,
Sizden daha güçlü olanın kölesi olursunuz. Çünkü yoksulluktan, makam kaybından ya da benzeri bir panikten kaçınmak için boyun eğmişsinizdir.
bu anlayış, bize birey olarak değerimizin zenginlik, sosyal statü veya popülerlik gibi dış etkenlere bağlı olmadığını, gerçek gücün kişinin içsel niteliklerini tanımasından ve bunlara değer vermesinden geldiğini savunur. Bu inançla donanmış olan stoacıları sarsılmaz bir özdeğer duygusu geliştirmeleri için güçlendirir. Toplumsal baskılara boyun eğme ve değerlerinden ödün verme eğilimine karşı direnç sağlar. Başkalarından onay alma korkusundan kurtulan stoacılar, kişisel bütünlüklerini koruyarak erdemli olma yolunda ilerler. Diyelim ki sosyal bir ortamdasınız ve biri görünüşünüzle alakalı size alaycı bir yorumda bulundu. Dışarıdan gelen bu yaklaşıma karşı üzülmek, kırılmak, şiddete başvurmak veya benzer şekilde karşılık vermek yerine, bu binlerce yıllık bilgeliğe başvurarak, asıl değerinizin yüzeysel yargılara değil karakterinize bağlı olduğunu hatırlayıp sakin bir güvenceyle, örnek olarak şöyle cevap verebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Farklı düşüncelere her zaman açığım. Ancak benim için önemli olan kendi içsel değerlerimdir. Bunun gibi bir yanıtla kişisel özgünlüğe ve dış görüşler karşısındaki dayanıklılığınıza dikkat çekersiniz. Bu kendi özdeğer duygunuzu korumanızın yanı sıra, başkalarını da karakter derinliğini takdir etmeye teşvik eder. İkinci konu, değerlerini belirleme. Stoacılıkta değerlerinizi belirlemek, hayatta sizin için gerçekten neyin önemli olduğunu bulmak ve hayat yolculuğunda size rehberlik eden bir kutup yıldızına sahip olmak anlamına gelir. Bu, eylemlerinizi temel değerlerinizle uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Stoacılık sizi sadece akışa bırakmak yerine, dürüstlük, nezaket, cesaret ve adalet gibi erdemlerin ışığında iyi nitelikleri benimsemek istediğinizi düşünmeye teşvik eder. Değerlerinizi öğrendikten sonra, onları hayatınızı sizin için en olumlu olacak şekilde yönlendiren bir pusula olarak kullanabilirsiniz. Bu, kendinize sadık kalmanıza ve hayatın iniş çıkışlarında bilgelik ve dürüstlükle yol almanıza yardımcı olan kişisel bir koda sahip olmak gibidir. Seneca'nın dediği gibi,
İnsanlığın en büyük nimetleri içimizde ve ulaşabileceğimiz yerdedir.
yani değerlerimizi anlayıp onlara bağlı kalarak gerçek mutluluğu ve tatmini bulacağımızı öne sürmüştür. Değerleriniz hakkında net bir anlayışa sahip olduğunuzda, gerçek benliğinizle uyumlu kararlar almak ve kişisel bütünlüğünüzü tehlikeye atan eylemlere direnmek daha kolay hale gelir. Sürekli olarak değerlerinizle uyum içinde hareket ettiğinizde, dış baskılar tarafından kolayca bozulamayacak bir amaç duygusu ve iç huzur kazanırsınız. Stoacılar, eylemlerinizi temel değerlerinizle uyumlu hale getirdiğinizde, dış manipülasyonlardan etkilenmez hale geleceğinize inanırlar. Günümüz dünyasından basit bir şekilde örneklendirecek olursak, iş yerinde olduğunuzu ve iş arkadaşlarınızın sizin dürüstlük anlayışınıza uymayan bir şey yapmanız için baskı yaptığını hayal edin. Bu senaryo değerlerinizi belirlemek ve sizin için neyin en önemli olduğunu düşünmek için bir yol ayrımı anlamına gelir. Eğer dürüstlüğünüzü korumak temel değerinizse, bazı zorluk ve anlaşmazlıklarla yüzleşmek anlamına gelse bile ilkelerinize sadık kalarak bu etik olmayan baskıyı kabul etmemeyi seçersiniz. Bu şekilde sizin için hangi değerlerin önemli olduğuna aktif olarak karar verir ve bunların seçimlerinize rehberlik etmesine izin vererek daha özgün ve tatmin edici bir yaşama katkıda bulunursunuz. Üçüncü konu, sınırlar koyma.
Stoacılıkta sınır koymak, bireylerin kendi düşünce ve eylemleri üzerinde kontrol sahibi olması gerektiği fikrine dayanan bir uygulamadır. Bu felsefe, insanları dış etkenlerden neleri kabul etmeye veya nelere tahammül etmeye istekli oldukları konusunda kişisel sınırlar belirlemeye ve uygulamaya teşvik eder. Bireyler net sınırlar belirleyerek zihinsel ve duygusal refahlarını korumayı, dış güçlerin kendilerini istismar etmesini veya manipüle etmesini önlemeyi amaçlar. Bu uygulama, öz saygının artmasına, stresin azalmasına ve ilişkilerin iyileşmesine katkıda bulunur. Bununla ilgili Stoacı filozof ve Roma İmparatoru Marcus Aurelius
Zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dışarıdaki olaylar üzerinde değil.
diye bilgece bir not düşmüştür. Bu öğreti bize kişisel sınırlar belirlemenin kendi gücümüz dahilinde olduğunu öğretir. Bunu yaparak zihinsel ve duygusal esenliğimizi bizi sömürmeye çalışan dış etkilerden korumuş oluruz. Sınır koymanın faydaları çok yönlüdür. Net sınırlar belirlediğinizde ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi etkili bir şekilde iletmiş olursunuz. Örneğin bir fabrikada çalıştığınızı ve iş arkadaşlarınızın sık sık sizden yardım isteyerek, hatta bazen kendi yapmaları gereken işleri de size yıkarak sizi bunalttığını düşünün. Stoacı bir yaklaşımla açık ve dürüst bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Onlara duygusal bir tepki göstermek yerine hissettiklerinizi açıklamaya çalışabilirsiniz. Şu anda çok yoğunum ve kendi işlerime odaklanmalıyım gibi net ifadeler kullanarak sınırlarınızı belirleyebilirsiniz. Bu, zihinsel sağlığınızı ve odağınızı korumanıza, tükenmişlikten kaçınmanıza yardımcı olur. Ayrıca iş arkadaşlarınızın zamanınıza saygı duyduğu daha sağlıklı bir çalışma ortamı oluşturmanızı sağlar. Stoacılık, ahlaki erdemliliğe vurgu yapar. Sınırlarınızı belirlerken, bu sınırların ahlaki değerlerinizle uyumlu olduğundan emin olun. Yardım etmenin sizin için ahlaki bir sorumluluk olduğu durumlarda destek olun. Ancak sınırlarınızı aşan taleplere karşı koymakta kendinizi rahat hissedin. Bu kavram, zaman zaman hayır demeyi ve kendi ihtiyaçlarınıza odaklanmayı önerir. Sınırlarınızı belirlerken gerektiğinde iş arkadaşlarınıza yardım etmeyi reddedebilmeyi öğrenin. Dördüncü konu, duygusal bağlılıktan kaçınma. Stoacılıkta bağlılıktan kaçınma dışsal olaylara, sonuçlara veya başkalarının görüşlerine karşı tam bir kontrolümüz olamayacağını kabul edebilmek anlamına gelir. Stoacılar, duygusal bağlılığın insanları dış etkenlere karşı savunmasız kılabilen ve psikolojiyi bozabilen bir faktör olduğuna inanırlar. Bu düşünceye göre kendi kontrolümüzde olan faktörlere odaklanmalı, duygusal tepkilerimizi kontrol etmeli ve aklı selim bir bakış açısı geliştirmeliyiz. Bu nedenle duygusal bağlılıktan kaçınmak, Stoacı etiğin bir parçası olarak içsel denge ve özgürlük arayışını yansıtan bir prensip haline gelmiştir.
Epiktetus'un ünlü bir sözü bu fikri özetler.
Sahip olmadığı şeylere üzülmeyen ve sahip olduklarına sevinen insan, akıllı bir insandır.
Bu anlayış, dış dünyamızda olan olayları kontrol edemesek de duygularımız üzerinde kontrol sahibi olduğumuzu, bu olaylara karşı duygusal olarak tepki göstermek yerine akıl, mantık ve erdem prensiplerine dayalı bir tutum benimsenmesini savunur. Özellikle olumsuz duyguların bireyin içsel huzurunu ve ahlaki dengesini bozabileceği düşünülerek, bu tür duygusal tepkilerden kaçınmaya teşvik eder. Bu şekilde bireylerin içsel huzurunu koruyabilecekleri ve dış olayların etkilerine karşı direnç geliştirebilecekleri düşünülür. Stoacılara göre sonuçlara daha az bağlı olduğunuzda, vaatler veya tehditler yoluyla yapılmaya çalışılan manipülasyona karşı daha az savunmasız olursunuz. Örneğin üzerinde çok emek ve zaman harcayarak çalıştığınız yaratıcı bir projenizin olduğunu ve bunu arkadaşlarınızla veya meslektaşlarınızla büyük bir heyecanla paylaştığınızı düşünün. Projenizi sunduğunuzda bazıları olumsuz olmak üzere karışık geri bildirimler aldınız. Bu olumsuz yorumlara karşı hemen incinmek veya savunmaya geçmek yerine, bu felsefik stratejiyi aklınıza getirirsiniz. Projeye olan duygusal bağlılığınızdan uzaklaşıp, olumsuz geri bildirimleri objektif olarak değerlendirir ve ders çıkarırsınız. Stoacılık, sürekli bir öğrenme ve gelişmeye açık olmayı teşvik eder. Bunun ışığında olumsuz eleştirileri kişiselleştirmeden, zamanınızı boşa harcamadan, projenizi nasıl daha iyiye götürebileceğinizi görürsünüz. 5. Konu: Zorlukları kucaklama. Zorlukları kucaklamak, felsefi bir düşünce okulu olan stoacılıkta temel bir kavramdır. Bireylere zorluklar karşısında kabullenici ve dirençli bir tutum geliştirmeyi öğretir. Zorlukların insan hayatının doğal bir parçası olduğunu kabul eder. Seneka, Epiktetus ve Marcus Aurelius gibi stoacılar, dış koşullar ne olursa olsun, iç huzuru ve erdemi korumanın önemini vurgulamışlardır. Seneca'nın da belirttiği gibi,
Emek bedeni kuvvetlendirdiği gibi zorluklar da zihni güçlendirir.
bu stoacı felsefe, bizi zorlukları ve güçlükleri yük olarak değil, kişisel gelişim ve dayanıklılık için birer fırsat olarak görmeye teşvik eder. Dış baskılara boyun eğmek yerine, zorlukları kucaklayan bireyler bütünlüklerini korur, kesin sınırlar belirler. Bakış açımızı bu şekilde değiştirdiğimizde, zayıflıklarımızdan faydalanmaya çalışanlar tarafından kullanılmaya veya manipüle edilmeye daha kapalı hale geliriz. Bu zihniyetle, istismar edilmesi zor olan korkusuz bir ruh inşa edebiliriz. Aynı zamanda zorluklarla cesaret ve kararlılıkla yüzleşmek, bizi başkaları için bir ilham kaynağı haline de getirir. Özünde, stoacılıkta zorlukları kucaklamak, bireylerin içsel güç oluşturmalarına yardımcı olan ve onları dış manipülasyona daha az duyarlı hale getiren proaktif bir duruştur.
Örneğin, beklenmedik harcamalar veya iş kaybı gibi ani bir mali aksaklıkla karşılaştığınız kişisel bir senaryo düşünelim. Bunu bir yük olarak görüp isyan etmek yerine, kişisel ve finansal gelişim için bir fırsat olarak benimsersiniz. Bütçenizi yeniden değerlendirir, temel harcamalarınıza öncelik verir ve gelir elde etmek için yeni yollar keşfedersiniz. Bu stoacı zihniyet, sıkıntıları esneklik ve bilgelikle aşmanızı sağlayarak çok daha stresli olabilecek bir durumu, kişisel gelişim ve finansal istikrar için bir şansa dönüştürür. Bu konuya bir örnekte öğrenci dostlarımız üzerinden verelim. Ekip projesi üzerinde çalıştığınızı ve bir arkadaşınızın beklenmedik bir şekilde projeyi bırakarak size ek sorumluluklar yüklediğini düşünün. Bunu bir aksilik olarak görmek yerine, bu olumsuzluğu liderlik becerilerinizi ve sorun çözme yeteneklerinizi sergilemek için bir fırsat olarak kabul edebilirsiniz. Duruma adapte olur, görevleri yeniden düzenler ve ekibi projenin başarıyla tamamlanmasına etkili bir şekilde yönlendirirsiniz. Zorlukları olumlu bir zihniyetle kucaklayarak, yalnızca zorlukların üstesinden gelmekle kalmaz, aynı zamanda zorlukları fırsata dönüştürme becerinizle arkadaşlarınıza ilham verirsiniz. Stoacılığın derin öğretilerindeki yolculuğumuzu tamamlarken, bu 5 dersin size daha dirençli ve erdemli bir yaşam arayışınızda yol gösterici bir ışık olmasını umuyorum. Son olarak Seneca'dan şu alıntıyı sizinle paylaşmama izin verin.
Yaşam arenasında önemli olan darbelerden kaçınmak değil, yere düştükten sonra nasıl ayağa kalktığımızdır.
Unutmayın, stoacılık sadece bir felsefe değil, bir yaşam biçimidir. Bu videoyu değerli bulduysanız, beğen tuşuna basmanız, yorum yapmanız ve paylaşmanız beni minnettar eder. Eğer abone değilseniz de abone olmanızı tavsiye ederim. Bir dahaki sefere kadar cesurca dümen tutun, stoacı kalın ve kendinize iyi bakın.